Daha önce kaç aşı oldunuz?
İki, üçüncü kaç Kol, koldan verdi ama bilmiyorum ben.
E, Hangilerini oldunuz?
Çay verdi, o git yap, yap- yaptılar, biz de yaptık.
E, Çevrenizde aşı olmayan biri var mı?
Var, var, çocuklar var, hepsi var.
Türk aşısı geldi.
Ben onun için geldim zaten.
E, İlk aşınız mıydı?
Yok, üçüncü şimdi. İki e, Çin aşısı yaptım, e, üçüncü TURKOVAC.
Neden Turkovac'ı tercih ettiniz?
Ne bileyim, orada daha tavsiye ettiler.
Aşıya güveniyorsunuz o zaman.
E, neye güvenmeyelim? Öncekiler bir şey yapmadı. Bu neye yapsın?
E, çevrenizde aşı olmayanlar var mı?
Yok, hepsi oldu içer. Ben kaldıydım üçüncüye, ben de yaptım bugün.
E, daha önce Covid geçirdiniz mi?
Yok yok, hiç e, bana uğramadı o.
Aşının koruyuculuğuna inanıyor musunuz?
İnanıyorum tabii. Bu e, şey, okuldayken taşı yapmıyorlar mıydı kollarımızdan?
E, İlk aşınız mıydı?
Hayır, ikinci dozum.
E, hangi aşıları oldunuz daha önce?
BioNTech oldum.
Daha önce Covid geçirdiniz mi?
Hayır, hiç geçirmedim.
E, Biliyorsunuz ki şu an ülkemizde TURKOVAC uygulanmaya başladı. E, bu aşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben tam olarak güvenmiyorum çünkü hani emin değilim tespitlerinden vesaire. Şimdi BioNTech olduk, TURKOVAC'ta olabilirsiniz diyor. Ne yani, deneme tahtası mıyız? Onu ol, bunu ol. Bana mantıklı gelmiyor. Aşı olan da Covid geçiriyor, olmayan da geçiriyor. Zaten bu aşı ben mecburiyetten oluyorum yurt dışına çıkacağım için. Şimdi şöyle bir durum var. Bu aşı benim bulaştırmamı hani önlemiyor, bulaşmasını önlemiyor. Hiçbir şekilde sadece tespit olarak hafif atlatıyoruz. E bu da bana çok saçma geliyor, inandırıcı gelmiyor. Ama malum mecburiyetten dolayı vuruluyoruz.
Yani aşının koruyuculuğuna inanmıyorum.
Yok yok, kesinlikle inanmıyorum. Ben en ağır pandemi dönemlerinde bile kendim perdeciyim. Hiçbir şekilde sosyal hani mesafedir, maskedir çok rahat bir şekilde kullanmadım. Gayet normal bir hayat olarak devam ettim hayatıma. Aşıya da zaten birin, ikinci dozumu da aşırı derece zaman aşımına uğrattım. Aylar oldu yaptıralı, hiçbir şekilde girmedim. Hiçbir şekilde korona vesaire hastalığa bulaşmadım. Yani bugün camide bile maskesiz namaz kıldım. Hiçbir şekilde hastalanmadım.
E, ilk aşınız mıydı?
Yok, iki BioNTech, bir TURKOVAC.
Daha önce korona geçirdiniz mi?
Korona bir bildiğim geçirdim. Onun arasında geçirdik mi bilmiyoruz tabii. Çok geçirmiş olabiliriz.
E, Turkovac'ı tercih etme nedeniniz neydi?
Başında Türk olması. Yerli.
Aşının koruyuculuğuna inanıyor musunuz?
İnandığım için buradayım, yaptırdım. Üçüncü kere aşı yaptırdım. İnanıyorum tabii ki.
E, daha önce aşı oldunuz mu? Yani ilk aşı.
Oldum. Üç defa Sinovac oldum. Bugün de geldim TURKOVAC oldum.
Turkovac'ı tercih etme sebebiniz neydi?
Ee, hem aşı günüm geldi, dördüncü aşıya, hem de e, kendi milli aşımız olduğu için e, tercih ettim.
Yerli aşıya güvenciniz tam o zaman.
Tam.
Çevrenizde e, aşı olmayan var mı?
Yok. Biz ailece komple olduk. Ee, tanıdığım, bildiğim hemen hemen herkes aşısını oldu.
E, daha önce Covid geçirdiniz mi? Geçirmediniz. Tamamdır, teşekkür ederim.